Ay şuraya oturayım. Ay, her masanın üstünde de bir şey var. Ay, ne biçim bir yer burası. Çok acıkmasaydım gelmezdim. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Ay, duymuyor da kimse beni. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Ay, müşteri geldi. Merhaba, pardon, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Canım, önce şu boşları topla istersen. Ay, kafen çok pis. Bana da limonata getir.
Kusura bakmayın, tek başıma olduğum için kalmışlar. Limonatanın yanında ne ikram edeyim?
Limonatanın yanında sebze sote lütfen.
Tamam, hemen geliyor.
Umarım dediği gibi hemen gelir. Çok açım.
Of, sanırım zor bir müşteri. Neyse, limonata yapalım. Heh, limonlar da buradaymış. Biraz da şeker. Heh, limonata hazır. Şimdi sebzeleri yapalım. Sebzeler burada. Sebzeleri pişirebiliriz.
Ay, nerede kaldı bu? Tek başımayım dedi. Tembelim demedi ki. Of, çok acıktım. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Yine beni çağırıyor. Geliyorum.
Evet, buyurun.
Nerede kaldı sebzelerim?
Pişiriyorum.
Of, çok açım ben. Çabuk getir.
Tamam.
Limonatamı da unutma lütfen.
Tamam. Ah, olamaz. Sebzeler yanmış. Ben bu sebzeleri müşteriye veremem. Hemen yenisini yapacağım. Çabuk olmalıyım. İşte oldu.
<laughs>
Buyurun sebzeleriniz.
Ah, sonunda. Peki ya limonatam nerede? Niçin geldiysen buraya?
Bardak lazım. Geliyorum. Buyurun limonatınız.
Ay, bu limonatada bir tuhaflık var.
Nasıl olur, kendim yaptım. Ev limonatası.
Ya bir daha bakayım. Heh, buldum. Bu limonata çok sıcak.
Hemen buz getiriyorum.
Lütfen. Hı hı.
Buyurun buzunuz.
Hı? Of, bu buz çok az. Bugün hava çok sıcak.
Peki, biraz daha buz getiriyorum.
Lütfen. Sebzeler gibi yavaş olma lütfen tatlışım.
Buzu derin dondurucudan getireceğim. Ben şimdi sana göstereceğim bu buzu.
Buyurun, buzunuz bu kadarı yeterli mi?
Hı? Ay pardon da bu kadar buz benim bütün aileme yeter. Ay ömrümde ben böyle bir şey görmedim. Zaten sebze sotenizi de hiç beğenmedim.
O zaman neden hepsini yediniz?
Ben hesap ödemiyorum. Gidiyorum.
Dur dur dur, orada dur bakalım. Yediklerin hesabını ödemeden hiçbir yere gidemezsin.
Pardon? Hii, ay yoksa beni zorla mı tutacaksınız? Polis çağıracağım.
Durun durun, ben çağıracağım polisi. Çağıralım ya polisi.
Hii, eyvah polis çağırıyor. Tamam tamam tamam, lütfen kapatın telefonu, hesabı ödeyeceğim.
Ha şöyle.
Ne kadar borcum?
Sen sadece sebze soteyi öde. Limonatayı da içmemişsin zaten.
<laughs> Gitti paracıklarım. Ay. Al.
Bahşiş?
Ne bahşişi?
Size hizmet edeceğim diye bir sebze soteyi çöpe attım.
<laughs> Planım bu sefer işe yaramadı. Ay bir daha böyle şeyler yapmayacağım. Restoranlara gidip gidip yiyip karnımı doyurup bu olmamış deyip kaçmayacağım. Çok rezil oldum şu anda. <laughs>
Umarım dersini almıştır. Bir daha aynı hatayı yapmaz. Görüşürüz.